Yorucu vize işlemlerinden muzdarip olanlar için vizesiz, hatta pasaportsuz gezi imkanı sağlayan sadece kimlikle yurt dışına çıkma imkanı gezginleri sevindiriyor. Türk vatandaşlarının vize almadan girebileceği 5 ülke bulunuyor. Konsolosluğa gitmeden sadece tek bir kimlikle yurt dışına gidebilme imkanı sağlayan uygulama sayesinde Türk vatandaşları ister hafta sonu tatili isterse günübirlik olarak bu ülkelere vize pasaport engeline takılmadan girebilecekler. İşte kimlikle seyahat edilen ülkeler. Yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk vatandaşlarına pasaportsuz olarak kimlikle ülkeye giriş izni tanıyor. Fakat bu izin yalnızca 30 gün geçerli. Bu hakkınızın yanmaması için 30 günü aşmamalısınız. Türkiye ve Ukrayna arasında imzalanan ortak protokole göre Türk vatandaşları vizesiz ve pasaportsuz olarak Ukrayna'da 90 gün kalma hakkına sahipler. Bu izin 180 gün içinde 90 güne kadar olmak şartıyla kullanılmalıdır. Gürcistan'a turist olarak seyahat etmek isteyen Türk vatandaşları vizesiz ve pasaportsuz olarak ülkede bir yıla kadar kalabilmektedirler. Kimlikle seyahat edilebilecek ülkeler arasında yer alan diğer bir ülke Moldova'da 90 güne aşmayacak şekilde seyahat edebilirsiniz. Kültürel bağlarımızın yanı sıra duygusal olarak da bağ kurduğumuz Azerbaycan'da vizesiz olarak 90 gün konaklayabilir ve dilediğiniz gibi gezebilirsiniz.